Haberim yok. Çünkü ben hmm, geçen şey kapatmak zorunda kaldım. Bir saatliğine izin veriyor. Ben yanlışlıkla iki saatliğine yapmışım. İçin maalesef kapatmak zorunda kaldım. Kendisi kapandı. Özür dilerim. Ben gizemleri bize, gö size göstereceğim bu gizemleri. iki üç tane herhalde gizem buldum. Ay. Şuraya koyalım. Bakın Shelly'nin normal hali. Tokası ve arka rengini görüyorsunuz. Gördünüz. Gene ya da şöyle yapalım. Ne olmaz. Şimdi size bir de Tara göstereyim. Aynı toka ve aynı saç. Tamam, bir de Emz'e bakalım. Bak Emz. Bak Emz'in saçı mor. Ama Tara'nın aynı ve ucu da aynı toka arkadaşlar. Bir şeye bakacağım. Ay. Şuna bakacağım arkadaşlar. Bakın şu kısmı. Ama buradaki kısmı yırtık değil yani. Yine bakarsak bunu anlayacağız ve ay yo mu demiş Spike'ın şeyi. Bir de Colette'nin resmi herhalde. Bir de you yazmış. Ya Allah bismillah. Kuş git. Tatlı kuş benim. Evet arkadaşlar, kuşum geldi. Beni rahatsız ediyor. Onun için şey yaptım. Niye kısık sesle konuştuğumu sormayın. Bir de bakın. Tara ve bu aynı şey. Fark ettiniz mi? Size bir gizem daha açıklayacağım. Bakın şurada onun şey var. Dur bir Edgar'a da bakalım. Edgar'da da aynı yerde duruyor. Ve Edgar'da eldivenliydi. Şurada işaret var. Bir kişi de vardı. Bir de hatırlıyor musunuz? Bilmem ama bunda değil. Yani arkadaşlar ben gizem gaz. Gaz dur. O hayalet resmi. Yüzü aynen Spike'e benziyor. Anladınız değil mi? Spike'e. Bir de Ash'ınkine bakalım. Ash. Bakın. O kimin resmi? Bir de şu bana bak. Gaz. Bunun dışında muhtemelen gaz var arkadaşlar. Gaz.
Lola'ya bakalım. Gizemler açıklayacağım demiştim bu arada. Ama hatırlayanlar varsa eğer. Lola'da bir şey yok. Sam'e bakalım. Sende de aynı şey. Sende de aynı işaret var arkadaşlar. Ve X işareti var. Ango Angelo'ya bakalım. Angelo da bir şey yok. Evet. Bere, Bere'ye bakalım. Ha, bakın arkadaşlar. Bere'nin içinde bir kişi var. Fermuarlı çünkü. Bence Bere'nin içinde bir kollarına bakın. Kolları böyle görüyorsunuz. Şu koluna da bakın. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bir de El Primo'ya bakalım. El Primo ile kolları aynı. Bak. El Primo ile kolları aynı. Bir de işaretlerine bakalım bakalım. Belki aynıdır. Yani işaret varsa bakalım. Bunun işareti tek şu var. Arkadaşlar bunun içinde El Primo olabilir. Bakalım. Gene de gene. Hmm, gene hiçbir şey yok. Bu arada bir de şeyde bakalım. Şeyde uyan artık. Bak aynı şey. Gördüğünüz şeydi. Şu kolu var ama kolu yok. İşte bir de bu aynı işaret. Bu işareti gördünüz. Bir de kasa gidelim bak, arkasını dönecek şey. Kasa bak. Gördüğünüz gibi değil mi arkadaşlar? Rico'ya bakalım. Belki Rico'da vardır. X işareti. Bu X işareti başka kişilerde de var. Carl'a bakalım. Hmm, Carl'da bir şey yok. Mortis birazdan bak baktık. Onda bir şey yok. Hmm. Hmm. Bakın aynı işaret. Ve Spike yani Spike'ın bu fotoğrafı arkadaşlar.
Bak. Ciddi söylüyorum. O Griff'in arkasıydı değil mi arkadaşlar? Evet, Griff'in arkasıydı. Bak arkadaşlar. İşte burada Colette var. Bir de Spike var. Spike Colette'den hoşlanıyor. Colette de Spike'dan. Ve ayrıca bakın. Colette'ye gir. İçinde içinde Spike var herhalde. Bir daha bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, bir daha bakarız. Bakın, iyi göremeyenler var çünkü. Spike ve Colette. Yani kendisi. Bir daha bakalım. Ya da Melody mi? Bakın. Spike ve Colette var. Şimdi Colette Spike. Bir şey soracağım da hani bu ikisi şeydi. Sen, sen Colette'den hoşlanmıyor muydun kardeşim? Evet, öyle bir saçmalık var ama neyse. Bakın arkadaşlar, az, gö az önce gördüğünüz. Diye bakalım. Hepsini sıra sıra bakalım. Mıyım bu arada bilmiyorum. Hmm, görev atmadığınızı duydum. Ama atmış olabilirsiniz. Kral tacı, kral tacı. Hmm, neyse. Evet. Sizin için bir tur oynayacağım ve videoyu burada bitireceğim. Emzle ama Byron'u açınca size haber vereceğim ve Byron'la oynayacağım. Çok sevinebilirsiniz. Çünkü Byron'u açmama herhalde az kaldı. Kazanmama yardım edin ve Byron'u hızlıca açın. Like butonu, like butonu isterim arkadaşlar. Eğer like butonu basarsanız hmm, çok iyi bir şey olacak. Çünkü Byron açabileceğim. Byron'u açmam için Byron'u açmam için bana yardım edin. Ay vuruyorum gitmiyor ya. Du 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 du. Keşke öldürseydim ya. Neyse, takım arkadaşım var. Sonra belki tek oynarım sizin için. Evet, tek oynayacağım sizin için. Ama Emz'le tabii ki.
Wow. Emziler. Hmm. Bizimki ama kırk kupa. Heh, git git git. Şimdi evet arkadaşlar, oynayacağım tek sizin için oynuyorum. Sonra ben çift geçeceğim arkadaşlar. Çünkü çiftle çok iyi yapıyorum. Tekle hiç olmuyor. Vallahi zorlama. Şu emzler sayılmaz. Nasıl benim olduğumu fark etmiyor. Siz önce bir kendinizi şey yapın da. Yenildim. Neyse. Allah'tan altı kupa kazandık. Tekrar. Tekrar oynayacağım arkadaşlar sizin için. Hmm. Ses geliyor. Özür dilerim. Sesi kapatacağım.
Arkadaşlar, özür dilerim ses kapattığım için. Şimdi ses kapatacağım çünkü <laughs> böyle böyle Tek hesaplaşmayı ben yapamıyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Yani kupalarımı kaybediyorum. Onun için Emz seçtim. Emz'in kupası düşük diye böyle böyle kupa kazanıyoruz işte. Onun için zorlanıyoruz da olsa. Onun için işte abone olup like atarsanız çok da sevinirim. Hayır hayır, oraya vurmasaydın. Silahlar da ne güçsüz ha. Edgar. Edgar varsa yeneriz ya. Boy, my passion. I call it take a get the fashion. I don't know like a cool. Yok artık. Biz de Edgar alalım arkadaşlar. Biz de Edgar'la yapalım son turumuzu. Direkt gizemleri açıkladım. Ses kapatmak zorunda kaldım. Seslerin gitmesini istemiyorum. Edgar alıp son turumuzu yapalım arkadaşlar. Beraber kapanırsa çok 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 özür dilerim. Edgar gel bakayım sen buraya. Direkt oynayınca hızlı oluyoruz ve bunu bitiriyoruz. Açalı herhalde yirmi dakika otuz dakika falan olmuştur. Ya da yarım saat. Yarım saat falan olmuştur diye düşünüyorum. Colette. Dur. Colette. Tamam. Oha, olmaz bu kadar da. Siz koysam. Tamam, çık. Evet arkadaşlar, son turumuzda yaptığımıza göre ay, ya çıkış. Evet arkadaşlar, üzgünüm. Son turumuzda yaptığımıza göre sizi burada kapatıyorum. Bay bay.